Siyasetin temel meselesi haline geldi ve doğal olarak Haziran Hareketi o süreçlerde etkili, güçlü, 13 Şubat boykot eylemiyle başlattığı süreci tamamlayamadı. Ama şimdi az önce de söylediğimiz manada AKP iktidarının niteliğine ilişkin Erkan'ın da ifade ettiği noktaların bizzat canlı tanığı olan bizler, Haziran Hareketi'nin üyeleri olarak başlangıçta oluşturduğumuz ilkelerin bugün ne kadar geçerli olduğunu bir kez daha gördük. Temel gerekçemiz neydi arkadaşlar? Haziran Hareketi'nin temel çıkış noktası 6 başlık etrafında. Bu başlıklar bir programı içeriyordu. Anti-emperyalist olmak, kamucu olmak, yani antikapitalist olmak, laiklik, ekolojist olmak, feminist olmak, yani cins ayrımcılığını reddetmek ve barış, Türklerle Kürtlerin eşit, ortak bir gönüllü birlikteliğini savunmak. Bu altı başlık etrafında, bir mücadele programı yürüteceğiz ve bu mücadele programı esasen kendi önüne güncel, aktüel görev olarak AKP rejimini yıkma yönüne koyacak. Baş çelişki budur dedik. Yani eskiler bilir, temel çelişki, baş çelişki. Bugünün baş çelişkisi AKP rejimini yıkmaktır, yenmektir. AKP rejimini yıktığımızda Türkiye güllük gülistanlık olacak diye bir şeye biz inanmıyoruz elbette. Ama hep beraber olanaklarımızın gelişeceği, her şeyin daha rahat olabileceği, daha rahat bir hava alacağımız, oksijen alacağımız bir sürecin oluşabileceğini düşünüyorduk. Onun için güncel görev AKP'yi yenmek oldu. Çünkü AKP karanlığı gerçekten büyük bir karanlık. AKP karanlığı ilkel sermaye birikimine dayanıyor. İşte iş cinayetleri, 19. yüzyılın çalışma koşulları. Yani bu manada gericiliği sadece siyasal bazda ele almayın arkadaşlar. AKP'nin gericiliği bu düzeyde de bir gericiliktir. Yani sadece 19. yüzyılın o devlet siyasal sistem ilişkisi bazında bakmayın veya dinin toplumsal yaşamı ve gündelik yaşamı belirlemesi ilkesinden dolayı bakmayın. AKP'nin gericiliği 21. yüzyılda işçi sınıfına, emekçilere 19. yüzyılın çalışma koşullarını dayatma manasında da gericidir. Yani bu nokta AKP'nin önemli bir özelliğidir. İkinci önemli bir özelliği işte Türkiye 21. yüzyılda sultanlığa, padişahlığa getirme programıdır, projesidir. İslamizasyon projesidir. Dinin siyasal istismar, ticari istismar aracı haline dönüştürülüp geniş emekçi kitlelerinin yaşadığı sömürüyü dinle, imanla cilalamaktır.
Bölgede komşu halklara yayılmacı bir zihniyetle bakmaktır. Komşunun toprağına göz dikmektir. Maceracılıktır, yayılmacılıktır. Osmanlıcılığı 21. yüzyılda yeniden diriltmektir. Ki mümkün değil. Ki mümkün değil. İşte Türkiye'yi nereye soktukları, nereye taşıdıkları ortada arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi AKP yandaşı medyaya bakın arkadaşlar. Okuyorum ben, çok iyi izliyorum onları. Siz de okuyorsunuzdur. Feryat figan içerisindedir. Efendim İran'la Rusya Türkiye'ye büyük bir savaş açmış. İlan edilmemiş bir savaş açmış yazıyorlar. Ya, ayıptır ya. Ya arkadaş, İran'la Rusya'ya savaş açan sizlersiniz. Yani sizlersiniz derken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bunun adını koyalım. Bunu dedik diye Rusyacı olmuyoruz, İrancı olmuyoruz. Bu böyledir yani. Şer ekseni diye ABD bir ülke tarif etmişti. Bu şer ekseninin odaklarından biri Suriye'ydi. Suriye'yi düşürselerdi İran'ı düşüreceklerdi. Şimdi bu AKP'liler sosyalistler olarak biz Suriye krizi başladığında, Suriye savaşı başladığında kalktık dedik ki Suriye'ye müdahale etmeyin, Suriye'nin iç işlerine müdahale etmeyin, Suriye'deki savaşı derinleştirmeyin, Suriye'ye cihadist güçleri yollamayın, Türkiye'nin topraklarını bu güçleri açmayın. Bu savaş bölgesel savaşa dönüşecek. Suriye ile savaş İran'la ve Rusya ile savaşa dönüşecek dedik. Arkadaşlar dönüştü. Biz bunu 2011'in başında söyledik. Hani bu sözüm ona yeni yetme liberaller ve bu AKP'liler der ya, bu sosyalistlerin öngörüsü yok. Ya bu sosyalistler hep arkaiktir. Ya işte öngörü bu işte. Bütün bizim söylediklerimiz bugün doğrulanıyor. Suriye direndi. 7 düvele karşı direndi. ABD baktı gördü ki bu böyle olmuyor. Libya'ya baktı bu böyle olmuyor. Mısır'a baktı bu böyle olmuyor. O zaman İran'la nükleer anlaşma yoluna gitmeye başladı. Bütün denge alt üst oldu bölgede. Türkiye açıkta kaldı. Türkiye'nin o yayılmacı, Osmanlıcı zihniyeti açıkta kaldı. Şimdi bundan ağlıyorlar. Yani ülkenin başını belaya sokan bir siyasetleri ve anlayışları var AKP'nin. AKP işte bugün başkanlık rejimi anlayışıyla yasama, yürütme, yargı tek bir insanda toplanacak. Bu insan da belli. Çünkü kendilerini Yavuz Sultan Selim olarak görüyorlar. İran'da Şah İsmail'ler var. Bunlar da Yavuz Sultan Selim. O yüzden zaten 3. köprünün adında da Yavuz Sultan Selim diyorlar. Yani bunlar kendileri geçmişten böyle bir takım şahsiyetler yaratıp bunun hayalleriyle maceracı bir siyasetin içerisine giriyorlar ve ülke halkımızın, halklarımızın başını belaya sokuyorlar.
Karanlık yani AKP'yi uzun uzun ben de anlatmayayım. Şimdi doğal olarak bu AKP karanlığına karşı nasıl mücadele yapılabileceğine ilişkin işaret zaten arkadaşlar 2013 Haziran'ında kendini ortaya koydu. AKP karanlığından nasıl kurtuluruz sorusunun yanıtı zaten 2013 Gezi isyanının içerisinde saklıdır. AKP'nin karşısına kitlesel, kapsayıcı, militan, meşru bir direniş çizgisiyle, birleşik bir direniş çizgisiyle, bağımsız bir direniş çizgisiyle karşı koyabildiğimiz oranda AKP karanlığından kurtulma şansımız vardır. Gezi isyanı bunu bize gösterdi. O yüzden Haziran Hareketi olarak Gezi isyanının izinden yürümeye çalışıyoruz. Gezi'nin tamamlayamadığını tamamlamak için Gezi'den öğrenerek yola çıkanların hareketiyiz Birleşik Haziran Hareketi olarak sevgili arkadaşlar. Bunun için çaba gösteriyoruz. AKP o düzeyde tokat yedi ki aslında AKP gerilemişti. AKP yenilmişti Gezi'den sonra. Fakat bizim tırnak içinde söylüyorum, abartmayın, kelimenin gerçek kavramına takılmayın. Devrimimizi çalmak için ellerinden geleni yaptılar. Önce bu cemaatçiler tapelerle devrimimizi çalmaya çalıştılar. Milletin kafasını bulandırdılar. Bazı liberaller yok Erdoğan kötü, gül iyi, gül üzerine hesaplar, kitaplarla devrimimizi çaldılar. Tabii AKP bu arada boş durmadı arkadaşlar. Gezi Hareketi. Gezi Hareketi nedir biliyor musunuz? İşte Haziran Hareketi'nin yapması odur. Yapması gereken odur. Gezi Hareketi halkın söz ve karar ve yetkisidir, eylemidir, öz örgütlenmesidir, öz eylemidir. O eylemi ortadan kaldırmak için AKP karşı Gezi Hareketi örgütledi. Karşı Gezi Hareketi örgütledi. Ve özellikle 7 Haziranlar 1 Haziran arasında örneğin 10 Ekim katliamı, Suruç katliamı, 10 Ekim katliamı basit katliamlar değil. Türkiye solunun, demokratların, devrimcilerin yükseliş evresine geçtiği noktalarda hep bu katliamlarla biz yüz yüze kalırız. 77 katliamı neyse 10 Ekim katliamı da ona benzer bir katliamdır. Dikkat edin, insanlar artık sokağa çıkamaz bir noktaya geldi. Sokaktan korkar bir noktaya geldi. Çünkü yapmak istedikleri Gezi'ye karşı hareket demek, Gezi insanları sokağa, eyleme, kendi geleceğine sahip çıkmaya çağırırken karşı Gezi sokağa çıkma, öldürülürsün, ölürsün, cezaevine atarız seni, şöyle yaparız seni, git evinde otur, sesini soluğunu çıkarma, kaderine razı ol. Bunu yaptılar arkadaşlar. Bakın bugün toplum moralsiz. Tabii seçimlerin de bunda bir katkısı var. Seçimlere yapılan fazla yığınağın da bunda bir katkısı var.
Yani seçimlerde her şeyi değiştirebileceğimiz duygusunun da çok fazla yerleşmesinin bunda etkisi var. Ama 10 Ekim katliamı arkasından 1 Kasım seçim sonuçları, şimdi biz Haziran Hareketi olarak değerlendirdik. Dedi ki ne yapacağız? Şimdi oraya geleyim. Ben de çok dallandırıp budaklandırmayayım meseleyi. Şundan dolayı biraz Haziran Hareketi'nin önümüzdeki dönem yapması gerekenleri de vurgulamak açısından birkaç noktanın altını çizeyim. Dedik ki ya Haziran olarak ne yapacağız? Millet moralsiz. Bizim ilişkilerde, Haziran ilişkilerde dağılmış. Ben Edirne'yi iyi gördüm doğrusunu söylemek gerekirse. Ama dağıldı yani seçim ve o süreçlerde dağıldı. Bizim yeniden kendimizi inşa etmemiz lazım, toparlamamız lazım. O yüzden dedik ki yeni bir siyasal faaliyet sürecinin içerisine girelim. Sokak eylemlerini istisnai yapalım, sınırlı yapalım, kontrollü yapalım, güvenceli yapalım, risksiz yapalım. Bunu açık sizle konuşuyorum. Ve bu tür salon toplantılarla, kitlesel salon toplantılarıyla sürece yeniden ilişkilerimizi ısındıralım, halkımızı ısındıralım. Yani yeniden harekete geçebilmek açısından yavaş yavaş kendimizi bir değerlendirme, sorgulama, tartışma sürecine doğru itelim. O yüzden Haziran Hareketi olarak bu tür toplantıların yapılmasını teşvik ediyoruz yürütme olarak. Ve buralarda omuz ver başlığı etrafında Türkiye'nin siyasal gerçeklerini konuşma, değerlendirme, tartışma bağlamında toplantılar yapıyoruz. Bunun akabinde elbette yine sokaklara çıkacağız. Yani bütün bu birikim yavaş yavaş sokaklara kendisini ifade edecek, ortaya koyacak. Hep salonlarda toplanmayacağız. Ama kitlelerin yeni halet-i ruhiyesine baktığımızda, hadi yine arkadaşlar sokağa dediğimizde 7 Haziran öncesi veya Gezi dönemleri içerisinde yaşattığımız o tablo, o ruh hali şu an kitlelerde yok. Halk kesimlerinde yok. Bunun da farkındayız. O yüzden bir tür bizim açımızdan, bizim lehimize gelişen süreç şu an bizim aleyhimize döndü. Bunu görüyoruz. İşimizin biraz daha zor olduğunun farkındayız ama ayağa kalkıp kendimizi yeniden yapılandırarak, yenilendirerek önümüzdeki döneme yine hep beraber yürüyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, AKP karanlığından kurtulmanın yolunun işaretini bize 2013 Haziran'ı verdiyse, AKP karanlığından kurtulmanın yolu bugün açısından bizim açımızdan Haziran'ı örgütlemektir arkadaşlar. Kendimizi örgütlemektir. Haziran'ı örgütlemek nedir? Meclisleşmektir. Haziran'ın geleceği ve güvencesi meclislerdir arkadaşlar. Meclislerimizi kurmadığımız oranda Haziran'ın geleceği yoktur. AKP'nin karanlığından kurtulma şansımız da yoktur. Bu böyle biline.
Çünkü bu AKP'yi, açık söylüyorum, seçimlerde AKP yenilmez diye söylemiyorum. Ama bu AKP'yi bizim yenebilme şartımız nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Kaç tane mahallede Haziran meclislerini kurduk? Kaç tane üniversitede Haziran'a ait Birleşik Gençlik Hareketi inşa ettik? Onların meclislerini kurduk. Bak, Haziran'ın gençlik meclislerinden söz etmiyorum. Çünkü Haziran Hareketi'nin Haziran gençliği yaratma, Haziran kadınlarını yaratma, Haziran emekçilerini yaratma diye bir politikası yoktur. Birleşik Sınıf Hareketi yaratma diye bir görevi vardır. Birleşik Gençlik Hareketi'ni yaratma diye bir görevi vardır. Birleşik Kadın Hareketi'ni yaratma diye görevi vardır. Kaç tane iş yerinde işçilerin söz ve karar sahibi olduğu iş yeri birimleri, komiteleri ve konseyleri kurduk. Bunlar olabildiği oranda Türkiye'yi bu ağlarla, bu örgütlenmelerle kapsayabildiğimiz oranda, kucaklayabildiğimiz oranda biz bu AKP karanlığını yeneriz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bu halimizle yenemeyiz. Herkes kabul etsin. Sokak sokak, mahalle mahalle biz örgütlenmeliyiz. Saldırılara karşı da direnmeliyiz. Ama sadece direnmemeliyiz. Aynı zamanda kurmalıyız arkadaşlar, kurmalıyız. Haziran çünkü kurucu bir harekettir. Kurucu bir hareket olmak zorundadır. Kurmak nasıl bir eylemdir? Daha önce defalarca söyledim. Polisin işgalinin kırıldığı 1 Haziran'la polisin işgalinin tekrar sağlandığı 15 günlük 15 Haziran arasındaki 15 günlük Gezi Parkı'nda kurulan hayata bakın. O bir kurucu faaliyettir arkadaşlar. O tırnak içinde Paris Komünü'dür. O tırnak içinde Ekim devriminin başlangıcındaki Sovyetlerdir arkadaşlar. O tırnak içinde 1979'un Fatsa'sıdır. Perspektif olarak, içerik olarak, yöntem olarak odur. Şimdi biz hep direnip, hep kendimizi savunma değil, kuracağız. Nasıl bir hayat istiyorsak onu kuracağız. Devrim elbette aşağıdan yukarıya mevcut veya yukarıdan aşağıya mevcut devlet cihazının parçalanmasıdır. Amenna. Ama devrim bugünden de inşa edilir. Felsefesiyle, ruhuyla, Che'nin dediği gibi yeni insan bugünden yaratılır. Bugünkü toplumsal mücadeleler içerisinde yaratılır. Ve bugünden biz bunu ortaya koyabilirsek insanlar bize inanır. Bizim yanımıza gelir, bizimle beraber olur. O yüzden mahallelerimizde, iş yerlerimizde dayanışmaya dayalı, paylaşmaya dayalı, kolektivizme dayalı hayatlar, bencilliği, bireyciliği, atomize olmayı ortadan kaldıran ilişkiler geliştireceğiz. İnsanlar bize imrenecek. İnsanlar bize bakacak. Ha, burada Haziran var. Hazirancılar böyle insanlar. Bakın ne kadar paylaşımcı, ne kadar dayanışmacı.
Böyle hayatlar inşa edemedikten sonra, böyle hayatlar kuramadıktan sonra, böyle pratikler örgütleyemedikten sonra gerisi lafı güzaf arkadaşlar. Kabul edelim yani. Ben böyle konuşuyorum ama doğrusu bu. Buna inandığım için konuşuyorum. Siz de inanıyorsunuz. Böyle yapmamız lazım. Böyle yapmamız lazım. Yarını kendi kişiliğimizde somutlamamız lazım. Bize bakan, her Hazirancıya bakan, her Hazirancı da yarınki dünyayı görmeli. Yarınki nasıl bir ülke kuracaksak, nasıl bir şey kuracaksak onun ipuçlarını görmeli arkadaşlar. Ancak öyle inandırıcı olabiliriz. O yüzden Haziran meclislerini hem bir direniş meclisi hem de bir dayanışma meclisi olarak kurmamız lazım. Yan yana gelmemiz lazım. Çünkü IŞİD denilen olay Suriye'de, Irak'ta değil, IŞİD Türkiye'de, içimizde. 80 öncesi nasıl bildiğiniz, eski bildiğimiz manada sivil faşist güçlerle mücadele ederek kendi hayatımızı, can ve mal güvenliğimizi korumaya kalktıysak, bütün Türkiye'nin Maraşlaşmasını engellemeye kalktıysak, yarın da yine bu güçler bizim kapımıza, mahallelerimize gelip yaşam alanlarımızı, okullarımızı işgal etme konusunda pervasızlaşacaklar. Bunu görüyoruz, biliyoruz. O yüzden mesele basit değil. Mesele bu düzeyde basit değil. O yüzden bu ciddiyetle Haziran kendini örgütlemeli. Bu ciddiyetle kendini inşa etmeli. Şimdi önümüzdeki dönem Haziran Omuz Ver eksenli bir siyasi çalışma yürütecek. Burada 4 tane ana başlığımız var arkadaşlar. 4 tane mesele önümüzdeki dönemin meselesi. Biz bu meseleleri birbirinden kopartıp tartışmıyoruz, ele almıyoruz. Bütünlük içerisinde ele alıyoruz. Omuz ver. Başkanlık sistemine geçit vermemek için omuz ver. Başkanlık sistemi basit bir mesele değil. Aslında şu an fiili başkanlık var. Hepimiz bunun farkındayız. Aslında anayasayı çiğniyor adam. Bu da hakaret kapsamına